Yeni bölüm fragmanı analiz kanalı Arka Sokaklar yedi yüz yirmi birinci bölüm Ali Mesut'u vurdu mu? Merhaba arkadaşlar, bugün Arka Sokaklar'ın yedi yüz yirmi birinci bölümünde herkesi şok eden sahneyi konuşacağız, Ali'nin Mesut'u vurması. Fragmanda ya da sızan sahnelerde Ali'nin Mesut'u vurduğu iddiası, izleyiciyi büyük bir merakın içine soktu. Çünkü Arka Sokaklar'da yıllardır dost, kardeş gibi gördüğümüz bu iki isim arasında böyle bir olay neredeyse imkansız görünüyordu. Burada iki ihtimal var. Birincisi, Ali gerçekten çok büyük bir baskı altında kalmış olabilir. Belki Cevheri veya başka bir düşman, Ali'yi Mesut'a silah doğrultmak zorunda bıraktı. Yani bu bir irade çatışması olabilir. İkinci ihtimal ise, izleyiciyi yanıltmak için kurgulanmış bir fragman sahnesi. Arka Sokaklar bunu daha önce de yaptı, bir karakter vurulmuş gibi gösterilip, aslında farklı bir twist yaşandı. Ali'nin Mesut'u vurması gerçek çıkarsa, bu sadece iki karakterin değil, tüm ekibin dengelerini altüst eder. Rıza Baba başta olmak üzere herkesin güveni sınanır. Bu olay, ekibi ya dağıtabilir ya da tam tersine, daha da kenetleyebilir. Benim yorumum, Ali'nin Mesut'u gerçekten öldürmeyeceği yönünde. Büyük ihtimalle bu sahne bir yanlış anlaşılma.